Merhaba arkadaşlar, küçük bir uyarı yapacağım ben şu anda. Ee, Metin iki oyuncuları adına yapıyorum bu açıklamayı. Ee, burada Enes Sezgin gördüğümüz gibi. Bu adam bana oyundan P M atıyor. Diyor ki e, benim bir S B'm var, G M olmak ister misin? Daha önce deneyimim var mı falan diye bir muhabbet ettik. Benim de daha önce deneyimim vardı, yazdım ciddi olarak gördüğüm için. Daha sonra ciddi olmadığı ortaya çıktı. Nasıl çıktı? Burada işte selamun aleyküm yazdım. Aleyküm selam. İşte P V P bu diyerek gönderdi. Giriş page. G M Chan'ın I D şifresini verdi sözde. İndir, indirince söyle yazdı. İndirdim mi yazdı. Evet yazdım. İndiren dosyayı aç. Açtım. Bir şey oldu mu? Bu uyarıyı verecek size. Eğer oyun kapalıysa, Metin iki kapattıysanız daha önce alttan önlem alıp Arkadaşlar tam olarak şu site girdiğimiz zaman bize şu şekilde giriş page, oyun indir, Zeus M T iki burada çıkıyor. Nereden anlayacaksınız? Şu şurada gözüken bu sayfanın başka bir tarafından kurulduğunu açık ve net bir şekilde gösterir. Buradan ana sayfa. Burada hiç utanmadan, çekinmeden bunlar yapılmış. Ee, hemen şuradan indire tıklıyoruz. Bunu indirdiğimiz zaman tekrar indirmiyorum. Ben indirilen dosyaları açayım sizin için. Pardon, silmişim sanırım indirilenleri. Tekrar indiriyorum sizin için. Şu şekilde gösteriyorum. Download indiriyoruz. Şu şekilde bir şey indirecek. Bakın ikinci kez indiriyorum. Burada e, parantez içinde bir yazıyor. Bunu e, açtığınız anda çarınız her türlü bu sistemi kuran kişiye gidiyor. E, ya keylog olarak kullanır, çara girdiğiniz an I D şifrenizi alır veya bilgisayarınızın kontrolünü e, kısa bir süreliğine ele geçirmesi zaten yeterli. beş dakikada ya da iki dakikada hemen elinizdeki itemi veya üstünüzdeki değerli itemleri alması iki dakikasını alır bir insanın. Bu tür şeylere kanmayın diyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.